Sevgili izleyiciler, kanalıma destek olabilmek için abone ol tuşuna basabilir, videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdiden huzurlu dinlemeler dileriz. Uçsuz bucaksız bir okyanusun kalbinde, suların en derin ve en berrak yerinde, dalgaların nazlıca dans ettiği, yosunların zarifçe salındığı bir krallık vardı. Bu krallıkta yeşil pullarla kaplı, uzun renkli saçları gökkuşağının renklerinin kendisiyle yarışan güzellikte bir deniz kızı yaşardı. Adı Lira'ydı. Lira her sabah inci beyazı mercanların arasında yüzerek Yunus dostlarına günaydın der, deniz yıldızlarıyla sohbet eder, minik balıkların oyunlarına katılırdı. Neşeyle dolu, cıvıltılı bir yaşam sürerdi okyanusun derinliklerinde. Fakat son birkaç gündür bir gariplik vardı suda. Yunusların yüzü asık, deniz yıldızları ışığını yitirmiş, balıklar solgun ve isteksizdi. Mercanlar bile renklerini kaybediyor, okyanus sessizliğe bürünüyordu. Lira'nın içi huzursuzdu. Neşeyle çırpınan sular şimdi yorgun fısıltılar taşıyordu kulağına. Bir gece uyumak için istiridye kabuğuna kıvrıldığında kalbinden gelen bir ses ona şöyle fısıldadı. Okyanus hasta ve sen onun şifasını bulmalısın, Lira. Uyuyamadı o gece. Bir sağa döndü, bir sola. Minik yengeç arkadaşlarıyla konuştu. Yosunların arasına gizlenmiş bilgelerden haber aldı. Ve nihayet yaşlı bir kaplumbağadan duyduğu eski bir efsane zihninde yankılandı. Denizlerin kalbinde sadece sevgiyle arayanın bulabileceği bir inci vardır. Öyle parlaktır ki ışığı karanlıkları aydınlatır. Öyle güçlüdür ki dokunduğu her canlıya sağlık verir. Gözlerinde kararlılık, kalbinde umutla Lira yola koyuldu. Geceyle gündüzü birbirine karıştırarak yüzdü, dalgaların ötesine geçti. Buz gibi sulardan, lav gibi sıcak akıntılardan geçti. Parlayan deniz yıldızlarının aydınlattığı geçitleri, karanlık mağaraları dolaştı. Yoruldu ama vazgeçmedi. Çünkü dostlarının gülümsemesi olmadan dünya ona eksik geliyordu. Ve bir sabah güneşin ışıkları suya zarifçe dokunurken bir mercan vadisinin ortasında bir şey parladı gözlerinin önünde. Lira yaklaşınca kalbinin hızla attığını hissetti. Orada zarif bir deniz kabuğunun içinde göz kamaştırıcı bir inci yatıyordu. Ancak bu sıradan bir inci değildi. Etrafına yumuşak bir ışık yayıyor, suyu adeta melodik bir şekilde titretiyordu.
Sanki inci onun gelişini bekliyordu. Lira elini uzattı, parmakları incinin zarif yüzeyine dokunduğunda sıcaklık kalbine yayıldı. Birden etrafındaki sular parlamaya başladı. İnci kendi etrafında dönmeye ve ışığını dalga dalga yaymaya başladı. O anda Lira sihrin nasıl çalıştığını hissetti. Bu inci iyiliği taşıyordu içinde. Umudu, şifayı, sevgiyi. İnciyi kalbine bastırdı ve yüzerek krallığına geri döndü. İlk olarak minik bir deniz yıldızına dokundurdu inciyi. O an deniz yıldızının solgun rengi canlı maviye döndü. Gözleri parladı. Ardından yunuslar inciye yaklaştı, neşeyle zıpladılar. Mercanlar eski renklerine kavuştu. Balıklar şarkı söylemeye başladı. Okyanus yeniden hayat buluyordu. Tüm canlılar etrafına toplanmış, Lira'yı minnetle izliyordu. Lira ise kalbinde bir sıcaklık, gözlerinde bir huzurla inciyi denizin kalbine geri götürdü ve en derin, en kutsal mercanların arasına yerleştirdi. İnci artık oradaydı ve tüm deniz canlılarını koruyacaktı. O gece Lira ilk kez derin bir nefes aldı. Yıldızlar suya yansıyor, dalgalar huzurla şarkılar söylüyordu. İstiridye kabuğu yatağına uzandı, saçlarını yosunlara bıraktı ve gözlerini kaparken dudaklarında hafif bir tebessüm vardı. Artık uykusu huzurluydu. Çünkü okyanus iyileşmişti. Okyanusun kurtarıcısı ve koruyucusu olmaktan gurur duyuyordu. Deniz kızı Lira uykuya dalarken son defa tüm canlılara şöyle bir göz gezdirdi ve gözlerini kapadı. Sonunda güzel bir uykuya daldı. İyi uykular, tatlı rüyalar.